Herkese merhabalar. Bu kitabımızdan dördüncü sınıflar için ellinci sayfamızdaki sorularımızı çözeceğiz. Konumuz verilmeyen toplananı bulma. Birinci sorumuzdan başlayalım. Hangi sayının, bu tarz sorularda arkadaşlar bakın o da bilmiyor. Hangi sayının diye başlamış. Bilinmeyen bir sayı var. Hangi sayının üç bin dört yüz yirmi dört fazlası, fazla dediği için artı koyuyorum. üç bin dört yüz yirmi dört fazlası sekiz bin üç yüz on altı eder. Yani eşit oluyormuş sekiz bin üç yüz on altıya. Daha güzel yazalım şurayı. Evet, bakın burada bir toplama işlemi var. Toplama işleminde verilmeyen bir sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorduk. Şuradaki denklemi kurduktan sonra işimiz çok kolay. sekiz bin üç yüz on altının içinden üç bin dört yüz yirmi dördü çıkaracağız. altıdan dört çıktı, iki kaldı. birden iki çıkmaz. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı iki. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı yedi. yediden üç çıktı, dört kaldı. Hangi sayının dediği buymuş işte arkadaşlar. dört bin sekiz yüz doksan ikiye üç bin dört yüz yirmi dört eklersem sonuç bu oluyormuş. Bir sonraki sorumuzdan devam edelim. Hangi sayının diye başladı. Bakın o da bilmiyor. Bir kutucuk. Alt, üç bin altı yüz yetmiş iki fazlası artı üç bin altı yüz yetmiş iki fazlası yedi bin dört yüz otuz eder. Eşitmiş yedi bin dört yüz otuza. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada bakın yine toplama işlemi var. Toplama işleminde bilinmeyen sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapıyorduk. yedi bin dört yüz otuzun içinden üç bin altı yüz yetmiş ikiyi çıkaracağım. sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittim. Burası oldu on. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Burada kaldı iki. on ikiden yedi çıktı. beş kaldı. Burada kaldı üç. üçten altı çıkmaz. on üçten altı çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı altı. altıdan üç çıktı. üç. üç bin yedi yüz elli sekizmiş bu bilinmeyen sayımız. Devam edelim. üç bin sekiz yüz otuz altı sayısına bir yazalım onu şimdi söylenenleri. Kaç eklenirse, yani toplarsam, kaç hangi sayıyla toplarsam toplam bin, altı bin yüz yirmi dört olur. altı bin yüz yirmi dört olur. Bakın yine bir toplama işlemini, yine verilmeyen bir sayı var. Ne yaparak buluyoruz? Çıkarma işlemi yaparak altı bin yüz yirmi dördün içinden üç bin sekiz yüz otuz altıyı çıkaracağım. dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. Burada kaldı bir. birden üç çıkmaz. on birden üç çıkarsa sekiz kalır. Burada kaldı sıfır. Komşuya gidiyorum. Buradan onluk alıyorum. ondan sekiz çıktı iki. Burada kaldı beş. beşten üç çıktı iki. iki bin iki yüz seksen sekiz olacakmış buradaki bilinmeyen sayımız.
Gelelim dördüncü sorumuza. Rakamları birbirinden farklı, dört basamaklı. Şöyle dört çizgi çekiyorum böyle bir durumda. En küçük sayı. Hemen yazalım. En küçük dediği için başa bir koyuyorum. Sonra sıfır. Rakamları farklı dediği için sıradan devam edeceğim. Burası iki, burası da üç olacak. Yazdık. Hangi sayı ile toplanırsa bilmiyoruz. Şöyle bir kutucuk. Hangi sayı ile toplanırsa toplam dört bin iki yüz bir olur diyor. Sonucum bu olacakmış. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapacağım. dört bin iki yüz birin içinden bin yirmi üçü çıkaracağım. Hemen çıkaralım. Şimdi birden üç çıkmıyor. Komşuya gidiyorum. Burası oluyor on bir. on birden üç çıktı sekiz. Burası komşuya gitmiştik. Burası bir kaldı. Burada dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. Burada kalmıştı bir. Burası oldu on bir. Pardon, burası oldu bir. biri aşağıya alıyorum. Burada kaldı üç. üçten bir çıktı. Aa, affedersiniz. üçten değil dörtten bir çıktı. üç kaldı. üç bin yüz yetmiş sekiz olacak şu kısım. Geldik buraya. Bize diyor ki iki sayının toplamı sekiz bin yüz yirmi üçtür. Büyük sayı dört bin dokuz yüz yetmiş beş olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Yine bakın aynı şey. Sayılardan bir tanesi dört bin dokuz yüz yetmiş beş. Diğerini bilmiyorum. Toplarsam sekiz bin yüz yirmi üç olacakmış. Küçük sayıyı soruyor. Yani bunlardan bir tanesi küçük. O zaman ne yapacağım? Toplamada yine verilmeyen sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yaparak bulacağım bunu. sekiz bin yüz yirmi üçten dört bin dokuz yüz yetmiş beşi çıkaracağım. Hemen çıkaralım. Bakıyorum üçten beş çıkmaz. on üçten beş çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı bir. on birden yedi çıktı. dört kaldı. Burada kaldı sıfır. sıfırdan dokuz çıkmaz. ondan dokuz çıktı. bir kaldı. Burada kaldı yedi. yediden dört çıktı. üç. üç bin dört yüz kırk sekiz. üç bin yüz kırk sekizmiş bu sayımız. Hemen yan taraftan devam edelim. üç bin dokuz yüz yetmiş dört fazlası yedi bin kırk iki olan sayı kaçtır? Bakın bir sayı var. Bu sayının üç bin dokuz yüz yetmiş dört fazlası artı üç bin dokuz yüz yetmiş dört o zaman yedi bin kırk ikiymiş. Bu sayı kaçtır diyor. Yine bakın toplama işleminde verilmeyen bir sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yaparak bunu bulacağız. Birden fazla e, farklı şekilde bunu söylemiş. Bakıyoruz ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı üç. üçten yedi çıkmaz. on üçten yedi çıktı. altı kaldı. Burada kaldı. Burası dokuz olmuştu. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Burada kaldı altı. altıdan üç çıktı üç. üç bin altmış sekiz olacak cevabımız. Yani buradaki sayımız. Hemen yan taraftan devam edelim. Yine bir sayı var bakın. beş bin dört yüz yirmi bir sayısının Kaç fazlası? Bilmiyor. yedi bin kırk eder. Yine toplama işlemi, yine bilinmeyen bir sayı. Tabii ki de çıkarma işlemi yaparak bunu bulacağım. yedi bin kırkın içinden beş bin dört yüz yirmi biri çıkarıyorum. Şimdi sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya gittim. Burası oldu on. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı üç. üçten iki çıktı, bir kaldı. sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört çıktı, altı kaldı. Komşuya gitmiştik. altıdan beş çıktı, bir. bin altı yüz on dokuz olacak buradaki sayımız. Bir sonraki sorumuza bakalım. Toplamları yedi bin beş yüz on üç olan sayılardan biri dört bin sekiz yüz altmış yedidir. Diğer sayı kaçtır? Yine bakın iki sayıyı toplamışlar. Bir tanesi dört bin sekiz yüz altmış yediymiş. Diğerini bilmiyoruz. Topladığımızda bunları yedi bin beş yüz on üç yapıyormuş. O zaman ne yapacağım? Yine toplama işlemi, yine bilinmeyen bir sayı çıkararak bulacağım. dört bin sekiz yüz altmış yediyi çıkaracağız buradan. Bakalım. üçten yedi çıkmaz. on üçten yedi çıktı. altı kaldı. Burası kaldı sıfır. sıfırdan altı çıkmaz. ondan altı çıktı dört. Burası kaldı dört. dörtten sekiz çıkmaz. on dörtten sekiz çıktı altı kaldı. Burası kaldı altı. altıdan dört çıktı. iki kaldı. iki bin altı yüz kırk altı olacak cevabımız. Yani buradaki sayımız. Evet, birinci toplananı iki bin yedi yüz seksen dört olan ilk sayı iki bin yedi yüz seksen dörtmüş. Bir toplama işleminde toplamda, yani toplamışlar, toplam sonuncu sayıydı altı bin yüz kırk beş. Tir. İkinci toplanan kaçtır? Yine toplama işlemi, yine verilmeyen bir toplanan. O halde ne yapıyorduk? Çıkarma yaparak bunu buluyorduk. altı bin yüz kırk beşin içinden iki bin yedi yüz seksen dördü çıkaracağız. Bakıyoruz şimdi beşten bir çıktı. Pardon, beşten dört çıktı, <laughs> bir kaldı. dörtten sekiz çıkmaz. on dörtten sekiz çıktı, altı kaldı. Burada kalmıştı. sıfır, sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gittim. ondan yedi çıktı. üç kaldı. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı, üç. üç bin üç yüz altmış bir oldu bilinmeyen sayımız. Ve son sorumuzdayız. İki kardeşin okul numaralarının toplamı dokuz bin yüzdür. Bakın toplamışlar iki kardeşin numaralarını. dokuz bin yüz bulmuşlar. Toplam, toplamı bulduk. Ali'nin okul numarası beş bin yüz yirmi yedi. Bir tanesinin numarasını verdi. Olduğuna göre Ela'nın okul numarası kaçtır? Diğer toplananı vermedi. Yine bakın verilmeyen bir toplama işleminde sayılardan biri verilmiyorsa çıkarma yapıyorduk. dokuz bin yüzün içinden beş bin yüz yirmi yediyi çıkaracağım.
Bakıyoruz şimdi sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gittim, orada da yok. Buraya kadar geldim. Bu buna verdi. Bu da buna verince burada dokuz kaldı. Burası oldu on. Burada sıfır kaldı. ondan yedi çıktı üç. dokuzdan iki çıktı yedi. sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya gittim. ondan bir çıktı dokuz. Komşudan bir onluk almıştım. Binlik daha doğrusu. sekizden beş çıktı. üç kaldı. üç bin dokuz yüz yetmiş üç olacak cevabımız buradaki bilinmeyen sayımız. Evet, sorularımız bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.